Maçında Platin Telekom ile Evlen Tekstil karşı karşıya geldi. Ee, Evlen Tekstil belki bugün sınırlarını zorladı. Çok iyi mücadele etti. İlk yarı özellikle çok direndiniz. Ama e, mücadeleden ötürü biraz kalite farkı ortaya çıktı. Ve e, rakip usta ayaklarla skoru almayı bildi. Ama yapmış olduğunuz mücadele çok iyiydi.
Evet, şimdiye kadar oynadığımız en güçlü rakiplerden biriydi. Çok birbirini tanıyarak oynuyorlar herhalde.
Eyvallah abi.
Aynen abi.
Devamlı oynuyorsunuz büyük
Çocukluk arkadaşı
Evet abi.
ihtimal.
olduğunu
Çok güçlü.
on yedi.
Yani birbirinizi iyi tanıyorsunuz. Bizim yani yani bizden bu kadar.
Siz de mücadeleyle karşılık vermeye çalıştınız. Bu kadar olur, doğru.
Bizden bu kadar. Rakip iyiydi yani, çok iyiydi.
Ayağınıza sağlık abi.
Evet Emre, bugün gol atamadın ama bütün gollerde katkın vardı.
Gir. Evet, gol atamadım ama
Bitmek bilmeyen bir enerjin vardı. <laughs> Biraz daha olsa böyle gidecek gibiydin hatta.
her zamanki gibi
Yetmedi galiba bir ara sahada.
Allah'ın izniyle e, kondisyonumuz iyi Allah'a şükür ya. O yüzden kaynaklanıyor bu. E, geri kalan maçlarda da takım her şeyini verdiği sürece bu böyle devam edecektir. Bu takımı inşallah durdurabilen çıkar. Arada taklalar atıyoruz ama e, <laughs> o bize ders oluyor.
Tamam abi.
İnşallah e, şampiyon olup çıkacağız bu turnuvadan. Hayırlısı olsun her şey.
Semih, liderliği aldınız.
Aldık abi, biraz maç fazlasıyla oldu.
Ee, bir maç fazlalığınız var ama yine de lidersiniz sonuçta.
Aynen abi, yine de lideriz, bekleyeceğiz o zaman puan kaybetmesin. <laughs> Liderde kalalım. Oynadık abi, rakibi tebrik ediyorum. İyi mücadele ettiler. Olan oldu yani, öyle diyeyim yani.
Evet Emre, sen de bugün orta sahada takımı yönlendirmişsin. İki de gol attın. Sen ne söyleyeceksin?
Aynen abi. Zor da olsa attık. Ben de atamayacağım diye korktum ama. <laughs> Emre'yle bugün atamayacağız diye bir tedirgin
Biraz
Ben attım.
olduk ama.
yaş yaş farkımız da var biraz.
İdris abi, seni de alalım.
Ben bugün konuşmayacağım. Takım konuşuyor.
Konuşmayacağım. Tamam.
Eyvallah.
Biz iki takımı da tebrik ederiz. Siz de ayrıca tebrik ederiz. Lider oldunuz.
Teşekkür ederiz abi, eyvallah.
Başarınızın devamını dileriz. Ayağınıza sağlık. Önümüzdeki maçlarda başarılar dileriz arkadaşlar.
Eyvallah abi.
Eyvallah abi.